Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Faralya'dayız, Fethiye'deyiz. Harika bir yerdeyiz. Yeni yeni büyümekte olan çok güzel, çok özel bir yer. Yeni bir video ile karşınızdayım. Hepinize iyi seyirler. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Yani öyle yerler vardır ki çok küçüktür. Ee, kimse bilmez ama gerçekten insanın kalbinde büyük bir iz bırakır. Burası da öyle bir yer. Çok güzel, harika bir yer. İnsanın ömrünü uzatır. Yani böyle bir yerde yaşasanız on on beş yıl insanın ömrünü uzatır. Öyle bir yer. İzlemeye devam edin. Videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten de harika bir yer.
Gördüğünüz gibi ne tarafa dönüp baksam yeni bir yer inşa ediliyor. Her yerde inşaat var. Yani burası üç beş yıl sonra tahminim bir Ölüdeniz kadar olabilir. <laughs> Gerçekten çok hızlı büyüyor. Çok inşaat var. Şöyle göstereyim sizlere de. Rüzgarlı bir hava var. Hava kapalı, yağmur da yağabilir ama olsun. Çekime devam, durmak yok. Güzel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, burada sessizlik, sakinlik hakim. Çok huzurlu bir yer. Ee, manzaraları da çok güzel ayrıca. Ee, doğru yoldayım diyorsunuz, sürekli devam et diyorsunuz. Gerçekten de yol boyunca sürekli virajlı olsa da çok güzel manzaralar var. Gittikçe gidesiniz geliyor, yani durasınız gelmiyor, gerçekten de öyle bir yer.
Bura araba geçmiyordu.
Evet.
Parke vardı, parkede. Kamyon geçe şey geçe bozuldu bu yollar.
Orası da güzel olmuş ya.
Buraya gelen adam kafa dinlendirmek için geliyor. Senin açık.
Hmm, aynen.
Böyle kaçamak yapan, böyle böyle biraz lük şey insan, elit insanlar geliyor.
Hı.
Bu taraflara.
Kavağa git.
Sakinlik isteyenler geliyor böyle.
Evet evet aynen aynen.
Dün mesela şey görünüyordu. Şu karşıda Rodos var. Dağlar renk görünüyor.
Adalar mı?
Adalar görünüyor.
Adalar gözüküyor bazen ama havanın güzel olması lazım.
Havaya bağlı değişiyor.
Hepsi Yunanistan'da. Bizim dibimizdeki adaların hepsi Yunanistan'da zaten. Biraz önce bir abi denk geldi. Yanıma gelip sohbet etmek istedi. Biraz sohbet ettik. Video çektiğimi falan söyledim. O da gel bir çay çay ikram edeyim dedi. Çay ikram etti. Onunla beraber çay içtik. Biraz sohbet ettik. Çok samimi birisiydi gerçekten de. Otel sahibiymiş. Burada oteli varmış. Onunla biraz sohbet ettim ve daha sonra buradan ayrılıp çekimlere devam ettim.
Burada aşağı tarafta e, Kelebekler Vadisi var. Kelebekler Vadisi de e, buraya oldukça yakın. Yaklaşık beş dakika falan. Çok yakın gerçekten de. Yani Kabakköy'de de yakın. Kabakköy'de on dakika falan. Kayalıklar da gerçekten de çok ilginçmiş. Dikkatimi çekti. Şöyle bakar mısınız? Adeta şekiller oluşmuş kayalıklarda. Mesela şurada gördüğünüz villaların manzarası çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Direkt Kelebekler Vadisi'ni görüyor. İşte aşağıda Kelebekler Vadisi var. Bu manzarayı görüyor oradaki villalar. Gerçekten de çok güzel. Manzaralar harika. Yani burada telaş yok, acele yok, sinir stres yok. Şehrin gürültüsünden uzak. Ee, çok güzel bir yer. Mutlaka gelip görmelisiniz. Harika bir yer. İnsanlar da çok misafirperver gerçekten de. Beni ağırladılar, çay ikram ettiler. Gerçekten de çok güzel insanlar var. Yolda gördüğüm zaman bile selam veriyorlar. Gerçekten insanlar da çok iyi. Buraya gelirseniz mutlaka uğramanız gereken bir yer. Buraya gelmenizi, görmenizi tavsiye ederim.
Bu manzara da inanılmaz gerçekten. Faralya'ya sadece beş dakika burası. Faralya için Fethiye'nin gizli cenneti diyebiliriz. Burada gün batımını da çok merak ediyorum. Gün batımında da harika bir manzara vardır tahminim. Gün batımını beklemek istiyorum ama hava da kapalı. O yüzden bilmiyorum gün batımını yakalayabilir miyim, yakalayamaz mıyım ama dört gözle bekliyorum.
İşte burası da Fethiye'nin büyüleyici köşelerinden biri olan Faralya'da geçirdiğimiz muhteşem bir günün sonu. Doğanın sessizliği, denizin mavisi ve gün batımının o eşsiz renkleriyle gerçekten unutulmaz bir gündü. Eğer siz de bu güzelliği benim kadar hissettiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Keşfetmeye devam edin.